Dizinin başrol oyuncusu olan Evrim Akın 28 yaşında Nana rolüyle tanınmıştı. 12 Haziran 1979 tarihinde Arnavut bir baba ve Kürt bir annenin kızı olarak Ankara'nın Mamak ilçesinde doğdu. Başarılı oyuncumuz günümüzde 46 yaşında. Dizinin bir diğer başrol oyuncusu Emre rolünü oynayan Ege Tanman ise o zamanlar 9 yaşıydı. Küçük Emre büyüdü ve şu an 27 yaşında yakışıklı bir oyuncu oldu. Reyhan Asena Keskinci ise 6 yaşında Bez Bebek dizisinde Yağmur rolünde oynamıştı. Şimdilerde genç bir kadın olan güzel oyuncumuz 24 yaşında. Aslen Trabzonlu olan Şoker rolündeki Mehmet Usta ise o zamanlar 34 yaşındaydı. Birçok dizide rol olan oyuncumuz ise şu an 52 yaşında. Ailenin babası olan Hakan'ı canlandıran isim ise Tan Sağtürk'tür. Hakan rolünü canlandırdığı zaman 38 yaşında olan İzmirli oyuncumuz şu an 56 yaşında ve aynı zamanda Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü. Henüz 25 yaşında Bez Bebek'teki Simge karakteriyle tanıdığımız isim ise Fatoş Kabasakal'dır. Şu an 43 yaşında olan oyuncumuz aynı zamanda sunucu ve modeldir. Sibel Kasapoğlu ise dizide 9 yaşındayken Özge rolünü üstlenmişti. Sibel Kasapoğlu'nun değişimi en çok şaşırtanlardan birisi. Sinema, dizi ve tiyatro oyuncumuz şu an 27 yaşında. Dizinin yaşılıklı öğrencisi Selim rolünde oynayan oyuncu ise Turan Cihan Şimşek olmuştur. O zamanlar 15 yaşında olan Almanya doğumlu oyuncumuz, şu an 33 yaşındadır. Begüm Öner ise Petek rolünde oynadığı zamanlar 18 yaşındaydı. Batı Almanya doğumlu olan güzel oyuncumuz birçok dizide rol aldı. Günümüzde yaşını göstermese de 36 yaşında. Avusturya doğumlu olan oyuncumuz Elif Ceren Balıkçı, Pompirikya karakterini canlandırdığı zaman 8 yaşındaydı. Birçok dizi ve filmde rol alan oyuncumuz şu an 26 yaşında. 43 yaşında dizideki Volkan karakterini oynayan isim Tuğrul Arsever olmuştu. Usta sanatçımız oyuncu olduğu gibi şarkıcı ve dansçıdır. Tuğrul Arsever şu an 61 yaşında. Merve rolünü oynayan oyuncumuz Şükran Ovalı ise o zamanlar 22 yaşındaydı. İzmirli oyuncumuz birçok dizi ve filmde rol almış ve şu an 40 yaşındadır. Deniz Özerman ise dizide Belgin öğretmen karakterini üstlenmişti. Dizide oynadığı zamanlar 38 yaşında olan dizi ve film oyuncumuz, birçok tiyatroda yönetmen yardımcılığı yapmıştır. Usta sanatçımız şu an 56 yaşında. Okul müdürü rolünü ise Ferdi Atuner üstlenmişti. Müdür rolünü oynadığı zaman 63 yaşındaydı usta sanatçı. Oyunculuğunun yanı sıra devlet opera ve balesi sanatçısıdır, çok sayıda sinema filmi çeviren oyuncumuz günümüzde 81 yaşında.
Sevinç Aktansel ise Makbule rolünü üstlendiği zamanlar 70 yaşındaydı. Vefa Lisesi coğrafya öğretmeni Saim Aktansel'in kızı olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Saim Aktansel 1. Dünya Savaşı'nda Filistin cephesinde tutsak düşmüştü. 1995 yılında eşini ASL hastalığından kaybetti. 25 Ağustos 2011 tarihinde Kadir Gecesi'nde tedavi gördüğü bakım evinde öldü. Oya Aydoğan ise dizide Kulina ve Sulina rollerinde oynadığı zaman 50 yaşındaydı. Oya Aydoğan 40 yıl içerisinde 51 sinema filmi ve 13 televizyon dizisinde oynadı. 8 Mayıs 2016'da aort damarı yırtılması sebebiyle hastaneye kaldırıldı. 12 saat süren ameliyat sonrası yoğun bakıma alındı. 15 Mayıs 2016'da tedavi gördüğü İstanbul'da 59 yaşında öldü. Yılmaz Gruda ise dizide Tayfur Bey rolünde bulunmuştu. Usta sanatçı 77 yaşında oynamıştı dizide. Bir süredir sağlık sorunu yaşayan oyuncu, 25 Temmuz 2023 tarihinde tedavi gördüğü Özel Güngören Hastanesi'nde 93 yaşında öldü.